Hallo, liebe Freunde! Heute habe ich ein tolles Thema für euch. Nach dem Befinden fragen. Wir lernen heute Ausdrücke, die euch im Alltag sehr nützlich sein werden. Seid ihr bereit? Dann legen wir los. Merhaba sevgili Almanca dostlarım. Bugün harika bir konuyla karşınızdayım. Hal hatır sorma konusunu öğreneceğiz. Günlük konuşmalarda çok işinize yarayacak. Bu ifadeleri öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, Almanca'da birbirimize hal hatır sorarken arkadaşlar Wie geht es dir soru kalıbını kullanıyoruz. Wie geht es dir? Evet, Ares bu sorunun cevabını bildiği için şu an bize cevap veriyor. Gut, evet, çok güzel. Sehr gut. Wie geht es dir diye sorduğumuzda tıpkı İngilizce'deki how are you gibi nasılsın demiş oluyoruz. Cevaplarımıza bakalım. Önce olumlu cevaplarımıza bakıyoruz. Danke. Danke arkadaşlar teşekkür ederim demek. Danke, prima. Prima harika, mükemmel anlamlarında arkadaşlar. Tıpkı wonderful gibi. Danke, es geht mir gut. Teşekkür ederim, iyiyim. Fine thanks and you gibi yani. Danke, es geht mir sehr gut. Çok iyiyim, teşekkür ederim demek arkadaşlar. Sehr gut, very good gibi. Peki geldim bir sonraki cevap şeklime. Naja, es geht. Şuradaki emojiden gördüğünüz gibi biz ne diyoruz mesela Türkçe'de? Eh işte ya, idare eder gibi bir cevap oluyor. Es geht mir nicht gut. İyi değilim. I am not fine. Nicht so gut. Pek iyi değilim. Schlecht. Kötüyüm demek arkadaşlar. Burada şöyle de cevap verebilirsiniz bu arada. Es geht mir schlecht. Çünkü genelde arkadaşlar biz uzun cevap istediğimiz için yazılılarda falan. Danke, es geht mir dedikten sonra haleti ruhiyeniz nasılsa arkadaşlar ona uygun bir cevap vermeniz gerekiyor. Danke, es geht mir gut. Tekrar bakalım. Danke, es geht mir sehr gut. Danke, prima. Naja, es geht. Es geht mir nicht gut. Nicht so gut. Schlecht. Peki burada gördüğümüz wie geht es Ihnen nedir? Ihnen arkadaşlar nezaket bildiriyor yine. Yani karşımda mesafe bulunan, yeni tanıştığım biri varsa onu sorarken kullandığım soru kalıbı. Wie geht es Ihnen? Nasılsınız? Şuraya da yazalım.
Nasılsınız demek. Karşımdaki kişi benim aramda mesafe bulunan biri. Mesela öğretmenime sorarken ya da işte atıyorum doktora kontrole gitmişsinizdir, doktorunuza sorarken, yeni tanıştığınız birine sorarken kullandığınız soru kalıbı. Wie geht's ise arkadaşlar bunun kısa versiyonu, tıpkı İngilizce'deki What's up gibi.
B.
Wie geht's? Ne haber? Wie geht's? Wie geht es dir? Uzun hali, wie geht's kısa hali arkadaşlar.
Gut.
Evet, geldik alıştırmamıza. Was passt nicht? Hangisi uymuyor demiş. Bize burada birinci kutuda 3 tane ifade vermiş. Bunlardan ikisi aynı şeyi karşılıyor demek ki. Bir tanesi farklı bir durumu karşılıyor. Bakalım nasıl yapacağız? Guten Morgen. Hatırlayalım, Guten Morgen neydi? Günaydın.
Günaydın.
Evet, bir tane. Bis bald. Bis bald. See you soon gibiydi arkadaşlar. Yakında görüşürüz. Bis später.
Baba.
Bye bye. Bis später arkadaşlar see you later gibiydi. Yani sonra görüşürüz. Burada Guten Morgen selamlaşma kalıbı arkadaşlar.
Buraya.
Bis bald vedalaşma. Bis später de vedalaşma. Bu durumda uymayan hangisi oldu arkadaşlar? Tabii ki Guten Morgen oldu. Devam ettim. Hallo. Hallo.
Bak baba.
Merhaba. Hi.
Hayır.
Merhaba.
Baba.
Tschüss.
Çöz.
Bye bye. Hoşça kal.
Baba çok.
Bakın ne oldu? Hallo. Bu arada İngilizcesi, ay özür diliyorum, Almancasıyla yazalım. Begrüßung selamlaşma demekti ya, B yazalım o yüzden. Hallo'ya B yazıyorum. Begrüßung selamlaşma. Hi yine B yazıyorum. Selamlaşma. Tschüss ise arkadaşlar Verabschiedung yani vedalaşmaydı arkadaşlar.
Ali uta.
Burada uymayan hangisi oldu? Tschüss oldu. Devam ediyorum. Ich heiße Emre. Benim adım Emre. Mein Name ist Selin. Benim adım Selin. Ich bin Schüler. Schüler yeni gördüğümüz bir kelime arkadaşlar. Schüler, student gibi, yani Ares'cim oradan kalkar mısın? Öğrenci demek.
Orada.
Şimdi bakıyorum. Ich heiße Emre. Benim adım Emre. Mein Name ist Selin. Benim adım Selin.
Aşağı.
Ich bin Schüler. Ben öğrenciyim. Bu ikisi ne yaptı? Bize isim söyledi. Ama bu ne yaptı? Statü söyledi. Yani öğrenci olduğunu söyledi ve uymadı. Geldim son soruma. Danke, super. Süper. Super, süper. Teşekkürler, süper. Nein, danke. Hayır, teşekkür ederim.
Es geht so. Eh işte, idare eder. Bunlardan hangisi dışarıda kaldı sizce? Arkadaşlar, burada hal hatıra cevap vermiş olabilir. Es geht so da zaten hal hatıra cevap vermiş oluyor. Nein, danke. Hayır, teşekkür ederim. Burada size nasılsınız diye sorduğunda hayır teşekkür ederim diye bir cevap vermezsiniz. Muhtemelen size bir şey teklif etmiştir ve bunu reddetmek için hayır teşekkürler demişsinizdir. Nein, danke demişsinizdir. Bu yüzden cevabımız bu oldu. Evet, bugünkü dersimizde bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Auf Wiedersehen. Tschüss.